Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Top 3. part çekiyoruz. Bu arada Ömer diye bir arkadaşımız var. Ona selamlarım var. Ömer Aslan diye kardeşimiz var. Ona selamlarım olsun. Hadi bakalım. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Hadi gel gel gel. Öyle gol yersin işte. Hayır. Arkadaşlar vallahi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çok güzel oynuyor bu adam ya. Oha, hayır, hayır. Bum. Olamaz arkadaşlar. Sinirden patlayacağım. 3-3. Olmayacaktınız. Eh. Hop, çak. Hop. Hop. Hayır. Öf ya. Durdurdu hakem. Reklam çıktı arkadaşlar. Bir de Aras diye bir tane kardeşimiz var. Ona da selamlarım olsun. Abone olun, like atmayı unutmayın. Abone olanlar Galatasaraylıdır, like atanlar da Fenerlidir. Hadi bakalım. VS. Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar gol yedi, gol yedi. Sinirden çatlasın. Çatlayıver. Çakırda. Hadi be arkadaşlar, gol yedi. Arkadaşlar. Hayır. Ha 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 ha. Gol yedi. Ha. Ha diyecektim. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Eğer abone olursanız bana yardım etmiş oluyorsunuz bu arada. Hayır be. Hadi bak. Hadi. Olamaz, ne oluyor bana? Gol yedi. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Çok iyiydi değil mi arkadaşlar? Reklam çıktı arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Evet, neler gelmiş? Evet. Geri şey takamıyorum. Takamıyorum. Tamam, kalsın. Benim hediye. Uuu, çok iyi. Robot geldi. Robot, bu arada ben robotları çok severim. Saçma robot geldi. Arkadaşlar kafamıza girdi. Ayakkabı, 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 ayakkabı. Bunlar Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 2000 TL aldık. Güzel. Aslında 2000 TL çok az ya. Aha, şey yapabiliriz arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? İkinci seviye. Dördüncü seviye. Beşinci seviye. Yes. Bunlar geldi. Aç, hadi aç. Oo, robot kafası. Oha! Çok iyi bir şey geldi. Bakın mor böyle. Bakın burada ikinci sırada. Arkadaşlar. Böyle oldu. Bir tane daha arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Bekleyin. Seviyede arttırdık arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tur daha, birazdan bir tur daha atacağız. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin, geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi. Bunu arttırabiliyor muyuz? Yok.
Arkadaşlar son maçtan sonra video bitiyor bu arada. Böyle. Ne olmuş? Hadi bakalım. Başlayalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bu benim. Hayır. <laughs> Kafamda patladı. Gol girdi. Hayır. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Hayır. Sinir olmuş da. Sinir olmuş da. Sen miydin sinir mi oldun? Bu arada sizlere demiyorum. Pardon, sizlere demedim ama. Yani rakibime söylüyorum. Sıkıntı oldu ha. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Her videoda söylüyorum zaten. Hayır. Hayır arkadaşlar. Evet. Hadi. Olamaz. Zıpla. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.